Herkese merhabalar arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz Sahra bu soğukta?
Slime almaya.
Ne yapmaya?
Slime alıp squish almaya.
Squishy ve slime almaya gidiyoruz. Ama hava efsane soğuk. Bu havada.
Anne üstü beyaz beyaz oldu.
Evet, yağmur yağıyor.
Kar mı yağıyor, yağmur mu yağıyor?
Yağmur yağıyor. Su tanelerinden dolayı öyle görünüyor. O zaman haydi gidelim.
Gidelim artık, görüşürüz.
Arkadaşlar biz geldik. Neydi Sahra şartın?
Şey,
Şartın. Ben şimdi ikisinden de istedi. Bir squishy istedi, bir slime istedi. Hayır dedim. Bir tane hakkım var dedim.
ben de dedim ki bu slime alalım ama başka zaman da gidelim.
Neye karar verdin? Anlat bize. Başka zamanda bir sonraki kumbara patlatışımızda da biz kumbarayı patlattık.
Bugün, bugün, evet.
Bir sonraki kumbara patlatışımızda da Sahra bu squishy'den alacak.
Şimdi bakın çok tatlı ama.
Köpüş köpüş.
Çok tatlı.
Ya kalmazsa? Ona bir şey yapamayız, tamam mı?
Ne? Ne kalması?
Su, squishy kalmazsa.
Başka bir yerden alacağız.
Artık ne zaman bulursak.
Anne bak bundan sen bana almıştın.
Anlaştık mı? Evet, Sahra'nın bundanı var.
Bak he, onu bana buradan almışlar.
Hayır, o sana hediye gelmişti ameliyattan sonra.
Evet, bana bana hediye olarak bunu almışlar buradan.
Evet, şimdi kararın, son kararın nedir?
Şey, slime alıyorum.
Sen ne aldın? Seninkine bakalım.
Klasik kum.
Elif Gül seninkine bakalım. Sen ne aldın?
Slime.
Slime, mavi slime mi aldın?
Canım aynısı.
Evet.
Gelin slime'ları gösterelim.
Gel. Hadi slime'ları seçelim. Sahra'nın slime'ını seçelim.
Bakın burada kuşlar var.
Burada bir sürü squishy'ler var. Böyle var, böyle var, böyle var.
Köpek gibi çok tatlı. Anne bunları asar mısın? Bunları asar mısın?
Bir dakika gel şuradan önce şey yapalım. Squishy'mi, şey, slime'ını seç.
Bakın benim evde pembe simlerim var. Yıldızlı yıldızlı. Onları içine dökmeye karar verdim.
Yeşil de güzel görünür.
Yani başka ne? Şunda da güzel.
Fosforlu pembe de çok güzelmiş.
Şundan bu e, eskiden hep bu, ondan alıyordum.
Şu pembe çok güzelmiş. Bu bir. Şu da çok güzelmiş.
Anne değiştireceğim.
Fosforlu.
Şu da çok.
Hangisini alacaksın?
Arkadaşlar bakın burada da sim var aslında. Bakın.
Yeşile mor mu alacaksın? Aa, mora karar verdi, değiştirdi.
Oh. Her şeyi döktüm.
Sen mor mu istiyorsun Elif Gül?
Tamam. O çok karıştı.
Tamam.
Çıktı, ben de bunu aldım.
Tamam.
Arkadaşlar bakın burada simler de var böyle.
Sen ne istiyorsun? Köpük onlar, sim değil. Sen rengini seç Sahra Kuş.
Rengin bakın. Şurada karar vermeye çalışıyorum ama çok güzeller hepsi. Hangisi seçeceğim karar veremiyorum.
Evet. Ben şahsen hayır. Ben olsaydım şunu seçerdim.
Bu güzel gider mi onun üstü sim?
Ama pembelerin görünmez işte, simlerin.
O zaman bundan alsam güzel olur mu?
Bence pembesim bunda görünür. Sarıda da güzel görünür pembesim.
Bu da güzel.
Güzel.
Hangisi? Bence sarıyı al. Bunu almıştın zaten.
Bu da güzel bana. Ama güzel gözüküyor.
Bence gözükür gibime geliyor.
Arkadaşlar bunu alıyorum. Bunu alıyorum.
Tamam, Elif Gül moru alıyor.
Evde görüşürüz.
Sahra sarıyı alıyor.
Evde görüşürüz.
Şimdi bakalım sim var mı? Şimdi slime'larına sim alıyoruz. Simimizi aldık. Gri renk tercih ettik. Sahra sence de gri mi, sarı mı, kırmızı mı?
Anne buradan mı?
Evet, silgini buradan almıştık. Neyse gri alalım değil mi Elif Gül'ünkine de güzel gidiyor.
Ben onu sevmiyorum.
Benimki de daha güzel gidiyor.
Ama bun, bunlar olmaz ki.
Hayır.
Bak bunlar pul.
Arkadaşlar ben bunun ne olduğunu... Hayır, hayır.
Bak bir dakika açamadım. Nereden açılıyor? Hayır dönmüş. Bak. Bunun içindekiler sim değil ki, göz. Pul var. Bak gözler var.
Bu kim?
O pul pul.
Hadi karar veremediniz ya.
Verdik de Elif Gül çok zevksiz renkler seçiyor ya. Bundan aldım bak, tamam. Bir tane aldım. İkinize ben böleceğim, tamam mı slime oynarken?
Ne?
Anlaştık mı?
Ne?
Al hadi sen tut şimdilik. İyi, kucağım şapka doldu. Buraya bakın, bir sürü şapka var elimde.
Slime'ımızı aldık. Sonra markete gittik. Bir şeyler aldık, aldık, aldık. Geldik. Ee, kuzenim gelecek gece. Bayağı bir gece olsun. Daha sabah birazcık. Ee, kuzenim gelecek ama biz kendi slime'larımızla oynayacağız. Ve annemde sim var.
Evet, ben de simimi hazırladım. Dökeceğim, çok heyecanlıyım. Evet, hadi o zaman başlayalım slime'larımızı açmayalım.
Çok merak ediyorum. Gel yardım edeyim. Orada açılmıyor zaten.
Kimse rengini karıştırmasın ama, tamam mı?
Ama ben açamadım bunu. <laughs> Ben de.
Elif Gül'ün slime'ının kapağını açıyoruz. Veriyoruz.
Ay.
Lütfen ama lütfen üstünüze dökmeyin, tamam mı? Yapışıyor sonra çıkmıyor kıyafetlerinizden.
Çok sulu.
Tamam. Demek ki yapışmaz hemen.
Ne? Rengi yok.
Beğenmedin mi?
Bunun rengi yok ki bak burada. Bu burası.
Yok, o bir başka bir şeydir.
Yapış yapış.
Yapış yapışı mı? Ama yapışmıyor parmaklarına. Elif Gül hadi sen de çıkart anneciğim.
Ben tartıyorum.
Oo, tam şey. Aa, içinden bir şey çıkmış. Sahra, Elif Gül'ünkinin altında da beyaz beyaz bir şeyler var. Slime'ın alt tabakasına bak.
Herhalde kurumuş. Yani.
Bence içine yapışmasın, kurumasın diye bir şey koymuşlar.
Çok soğuk yani. Ben kapağımı alıyorum. Çok soğuk. Sim dökelim.
Bak bu ne yaparsa bu da aynısını yapıyor.
Şimdi dökelim.
O zaman sim gelsin mi diyoruz?
Evet.
Şimdi
<laughs> Ben açmıştım onu.
açıyorum.
Ama da
Bunu da mı açtın?
<laughs>
Vay canına arkadaşlar.
Bu yapış yapış. Her tarafıma yapıştı. Benimki mi yapışmıyor? Benim de yapışıyor.
Ya ben bunu çıkartamıyorum ama buradan.
Bir ver yardım edeyim mi?
Tırnağımı sürtünce böyle ses çıkıyor ya.
Evet.
O sesi sevmiyorum. Ee, bunu çıkartabilir misin Sahra? İçindeki karton gibi bir şey var.
Ver. <laughs> Canım yapmak istedi.
Benim de galiba bu sese tikim var Sahra. Tıkır tıkır sürüyorsun ya.
Böyle mi?
Ay çok sinir bozucu. Sahra'nın kağıdı kağıda birlikte sürtmesine tiki var. Hiç sevmez o sesi.
Annemin ayağı.
O zaman ben şunu hemen halledip geliyorum. Ben kapağını açtım.
Anne iki dakikaya gitti geldi bu arada.
Şimdi çok hızlı bir dönüş yaptım.
Anne nasıl öyle iki dakikaya?
Analık böyle bir şey evladım. Hazır mısınız?
<laughs>
Döküyorum. Şimdi ben simi dökerken ama hiç şey dokunmayın, tamam mı? Sim bitene kadar hepinize eşit. O gerçekten çok güzelmiş yapısı ama yapış yapış.
Bak demiş.
Evet. Parmaklarım yapışıyor. Hadi şimdi bekleyin. beşe kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu. Dur dokunma dokunma dokunma. Hepsini bitirelim sonra. Elif Gül seninkini birazcık daha yaymamız lazım sanki. Ablanınki gibi genişlet. Hı. Tamam. Elif Gül'ünkini de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Tam başka zamanlarda kullanırız yani.
bir, iki, üç, dört, beş.
Başka... Aa.
Dur karışma. bir, iki, üç, dört, beş.
Anne ya başka zamanla kullanırız.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi eşit bir şekilde döktüğümü düşünüyorum. Şuna birazcık daha dökeyim neyse. Ee, haydi bakalım.
Bana çok oldu arkadaşlar.
Karıştırın. bir, iki, üç. Bakalım nasıl olacak.
Çok güzel.
Burayı biraz hızlandıralım hemen.
Bakın arkadaşlar. Dinleyin.
Dinliyoruz.
Bir dakika. Şu an bir dakika. Bir dakika. Dinleyin.
Oo, bayağı baloncuklar çıkarttı Sahra. Eyvah! Eyvah!
Ufacık bir şey olmaz.
Ama olmaz değil. Kıyafetlerinize bulaşmasın dedim. Sakın. Yoksa slime, oy, slime hikayemizi bitiririm.
Ve param boşa gider.
Ama ne yapayım yani? Öbür türlü daha çok boşa gidiyor. Kıyafetler çöp oluyor çünkü. Elime yapıştı. Ya küçücük bir tane elimde vardı.
Anne.
Onu kurtarmak için yaptım. Şimdi daha çok var artık elimde. <laughs> Ay, çok yapışkanmış ya. Aa, <laughs> yine yapıştı Sahra. Şunları alır mısın? Az kalsın yine yapışıyordu. Bakayım.
Ey bir bakın.
Arkadaşlar durun.
Bir dakika. Evet, seninkine bir yakından bakabilir miyiz Elif Gül? Simler burada çok net görünüyor. Ama Sahra'nınkinde görünmüyor.
Ulaşım değil.
Ve Elif Gül'ün hamuru daha tok bir hamur. Sahra'nınki daha cıvık.
Nasıl bir seçim yapmıştım ben de. Öyle bir kötü se- Ali, senin hatan bu.
Niye benim hatam? Ben rengini seçtim.
Sen dedin bunu al kızım bence diye.
Ben sadece renginde yani dedim. Ne bileyim içinin öyle kötü olacağını. Ama belki de sen de sıka sıka düzelir. Elif Gül çok yoğurdu. Sen çok açtın ya, o yüzden salmış olabilir.
Ebru masadan çeksene bir onu. İki dakika. Hayır bunu çek bir.
Hayır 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 Sahra hayır.
Lütfen.
Haksızlık oluyor o zaman anneciğim.
Elif Gül ben de çekerim.
Olsun. Evet, slime.
Küçük büyük bir baloncuk yapacağım.
Büyük bir baloncuk için ee, yarın shorts videosu çekeriz. Büyük bir baloncuk videosu.
Olmadı.
Olmadı Elif Gül.
Baloncuk, büyük baloncuk yapacaktım arkadaşlar, yapamıyorum.
Şimdi ben deneyeyim. O yaptı, o yaptı.
Yapamadı evet. O kendi alanında yaptı. Sen de kendi alanında yap. Saçın
Yapıştı mı?
Saçını bir daha kırt kırt kesmek zorunda kalırız.
Sonra kel kalırım.
Keltoş deriz sana. Keltoş.
Zaten dişim yok.
Ha, şimdi dişsiz diyorum.
Ben kime hepsi?
Ama bunlar geçici bir süreç olduğu için Sahra'yla şakalaşıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Kalıcı bir şekilde dişsiz olsaydı zaten babası hemen hastaneye götürürdü. yedi yaş dişleri çıkıyor Sahra'nın. O yüzden dalga geçmezdim. Ya annesi olduğum için söylüyorum. Siz arkadaşlarınızın eksikleriyle, hatalarıyla, kusurlarıyla sakın dalga geçmeyin.
Geç.
Değil mi Sahra'cığım?
Hı hı.
Hiçbir arkadaşımızın hatasıyla, kusuruyla, <clears throat> eksikliğiyle dalga geçmiyoruz.
Ya ama şunu çıkartırken şu yapışıyor. Şunu çıkartırken bu yapışıyor. Bunu çıkartırken bu yapışıyor. Bu yapışıyor.
Evet, şu bendeki minnak, minnak sarı kalmış bende. Minnak sarıyı alır mısın tatlışkom?
Ben şu an kendimi kurtarmakla meşgulüm.
Şalanınki şalanınki yapışık, benimki yapışık değil.
Şöyle hıp hızlı bir şekilde bıraktım.
Evimki nasıl, nasıl o kadar yapışık diye anlamıyorum. E bir bakabilir miyim? Evimki daha güzel yani.
Ben de şununkine bakıyorum. Yumuşacık.
O bana iki tane ne?
Ya abartma. Ne alakası var Sahra? Çok saçma şeylere takılıyorsun.
Bak.
Kubbe.
Seninki de yapışmasaydı sen de benimkinden alsaydın.
Bakın.
Duydun mu? <laughs> Beş elinin beş parmağın izini çıkarttı.
Çıkartamadım.
Çıkartamadı. Elif Gül hadi. Hadi Elif Gül.
Ah!
Oo, olmadı.
Ne, ne yapıştırıyor da?
Olmadı. Büyük baloncuk yapmaya çalışıyor. Elif Gül o kadar gayretli ki sandalyenin üstüne ayağa kalktı. <laughs>
Ah! Evet, iki dakika çeker misin?
O zaman ne diyoruz Sahracığım?
Kanalıma abone olmayı, like atmayı.
Hayır, duyamıyoruz Sahracığım.
Kanalıma abone ol.
Aa, Sahra'nın ayarları bozuldu ameliyattan sonra. Ya çok yüksek sesle konuşuyor ya çok alçak sesle konuşuyor. Sizin duyabileceğiniz şekilde konuşamıyor. <clears throat> Dinliyoruz seni.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz çocuklar. Sa Elif Gül sen de bay bay diyecek. <laughs>
<laughs>